Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve ünlü oyuncumuz Hayal Köseoğlu yıllardır uğraştığı hastalığını ilk kez açıkladı. Bizler de kanalımız olarak geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyorum. Sosyal medya paylaşımlarıyla sık sık gündem oluyor Hayal Köseoğlu ve Nihal Candan'ın vefatına da sert tepki göstermişti. Gencecik bir kadın demişti ve keşke kimseye ders olmasaydı açıklamasında bulunmuştu. Köseoğlu yıllardır mücadele ettiği hastalığını da ilk kez açıkladı. Samimi bir yardım eli uzattı. Seneler önce gencecik bir kızken hayatımıza giren ve hepimizin ilk olarak Aşk-ı Memnu Nihal'in en yakın arkadaşı olarak tanıdığı Hayal Köseoğlu magazin gündeminde sık sık yer alan isimlerden. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş sezonunda Fox T V'de yayınlanan Hudutsuz Sevda dizisinde Damla Leto karakterine hayat veren Hayal Köseoğlu yalnızca başarılı kariyeriyle değil özel hayatıyla ve sosyal medya paylaşımlarıyla da dikkatleri üzerine çekiyor. X ve Instagram hesabından gündeme dair yaptığı paylaşımlar ve bazı ünlülerle girdiği atışmalarda gündemde kalmasını sağlıyor. Belki denk gelmişsinizdir. Sosyal medya fenomeni Nihal Candan yirmi üç kiloya düşüp anoreksiya savaşını kaybettiğinde upuzun bir mesaj yayınlamıştı kendisi. Gencecik bir kadın, keşke kimseye ders olmasaydı açıklamasında bulunan Hayal Köseoğlu sözlerine ama bu ölüm, anoreksiyayı ve bulimiyayı tanımak, kompleks ve mental rahatsızlıkları anlamak için en azından bir pencere açsın topluma diyerek devam etmiş. Dış görünüşle yargılayan herkese susun artık çıkışında bulunmuştu. Hayal Köseoğlu ve geçtiğimiz saatlerde senelerdir mücadele ettiği rahatsızlığını da ilk kez sosyal medya hesabından paylaştı. on yıldır anksiyete ve obsesif kompulsif bozuk, e, obsesif kompulsif bozukluk hastalığıyla mücadele ettiğini açıklayan Hayal Köseoğlu, arkadaşlar on senedir obsesif kompulsif bozukluk ve anksiyete hastasıyım. Son iki senedir korkunç bir düzeydeydi. Bu sene artık bundan sonsuza kadar kurtulmak için tüm maddi kaynaklarımı uzmanlara harcadım. Hastalığı on üzerinden on seviyesinden üç dört seviyesine getirdiğimi rahatlıkla söyleyebilirim. Hala önümde uzun bir yol var ama herkes maalesef benim kadar şanslı değil. Özellikle bu konuda yeterince Türkçe kaynak bulunmuyor açıklamasında bulundu. Ardından bu hastalıkla mücadele eden herkese yardımcı olmak istediğini dile getirip sorularınız varsa kendi deneyimlerimi kullanarak yardımcı olmak isterim ve bir not düştü. Bu asla terapi yerine geçemez. Sadece seanslarda ve iyileşme sürecinde öğrendiklerimi aktarabilirim ifadelerini kullandı. Bizler de kanalımız olarak Hayal Köseoğlu'na Şifalar diliyoruz. Bir an önce bu hastalıktan kurtulmasını diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.